Sevgili kardeşlerim, rüyada ateş görmek ne demektir? Bunun tabirlerine bakacağız. Şunu da ifade etmek istiyorum size. Ateş görmek, alev görmek, bunlar aynı e, tabirlere sahip. O yüzden iki başlığı da burada sizlerle işlemek istiyorum. Rüyada ateş görmek, rüyada alev görmek, ikisi de aynı kardeşlerim. Rüyada ateş görmek e, başlığına baktığımızda tabirlerde müjde, bereket, bazen de bir takım kaynaklarda böyle zarar, savaş gibi e, tabirleri, yorumları da görüyoruz sevgili kardeşlerim. E, ateş yakmak bir uyarı olarak, bir ikaz olarak nitelendiriliyor tabir kaynaklarında. Ateş söndürmek o fitneyi yatıştırmaya işaret ediyor. Ateş başlığının e, tabi yorumu kardeşler değişik şekillerde yapılıyor. Rüyada ateş görmek bazen müjde, bereket, bazen savaş, korku, hapis, zarar ve günahtır. Rüya sahibinin dua etmesi, tevbe etmesi gerekir. Kendine çeki düzen vermesi gerekir. Rüyada ateş görmek fitne, silah, husumet, nifak, ilim, korku, hizmet, rızık gibi başlıklarda yorumlanıyor sevgili kardeşlerim. Rüyada ateş gören kişi eğer diyor iyi biri ise alınacak olan iyi habere, berekete, efendim bolluğa işarettir. Rüyada alev görmek o da beklenmedik gelişmelere işaret eder diye kaynaklarda, tabir kitaplarında ifade ediliyor kardeşlerim. Rüyada ateş görmek müjde demektir. Bazen korku, böyle zarar, günah diye ifade edenler de var. Bereket olduğunu söyleyenler de var kardeşlerim. Ses çıkararak ağaçları yakan alevler, böyle kıvılcımlı ateşler gören, e, yaktığı miktarca alimin ölümü ve oradan çıkacak fitneye işarettir sevgili kardeşlerim. Rüyada e, ateş söndürmek, o da etrafa zarar veren e, ateşi söndürdüğünü gören kimsenin kısmeti inşallah açılacak demektir. Kısmete işarettir. Hayırlı yorumlar, hayırlı tabirler vardır bununla alakalı kaynaklarda. Ateş söndürmek sevgili kardeşlerim iyi haberlere işarettir. Soba veya ocaktaki ateşi söndürmek can sıkıcı haberlere işarettir. Zarar veren, kendisine zarar veren veya çevreye zarar veren, insanlara zarar veren bir ateş yığınını, bir ateşi söndürmek iyiliğe ve o bölgede meydana gelecek fitneyi yatıştırmaya yorumlanmaktadır kardeşlerim. Rüyasında bir ateşi söndürdüğünü gören kimse meydana gelecek bir fitneyi yatıştırır veya bid'at olan, yani dinimizde aslı olmayan, ayette, hadiste yeri olmayan, Resulullah Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatında hiçbir örneği görülmeyen, sonradan çıkan böyle mantıksız ve boş şeylere bid'at denir. E, bu kişi de diyor bid'at olan bir şeyi e, iptal eder, ortadan kaldırır. Yani e, Allah yolunda bakıldığı zaman çok güzel, çok büyük, çok faydalı, çok yerinde bir harekettir kardeşlerim. Rüyada ateş söndürmek bazen şer olan şeyleri tahrik etmeye işarettir. Eğer diyor rüyayı gören kişi deniz yolculuğundaysa boğulacağına işarettir. Allah muhafaza. Allah muhafaza. Eğer rüyayı görenin yolcusu varsa ee, bir böyle bir yangın haberi geleceği noktasında bir tabir var, bir yorum var kardeşlerim. Rüyasında bir ateş yakıp o ateşle ısınmak sevgili kardeşlerim, özellikle soğuk böyle bir kış gününde bir ateş yandığını veya yaktığını, bir o ateşle ısındığını gören kimse inşallah cennete gider diye tabir ediliyor. Büyük bir ateşin başında e, ısındığınızı görmeniz böyle nüfuz sahibi, etki sahibi, sözü dinlenilir, sözüne itibar edilir e, biriyle yakınlık kuracağınıza, onunla ahbap olacağınıza işarettir kardeşlerim. Rüyada ısınmak için veya başkasını ısıtmak için ateş yaktığını gören kimse faydalanacağı bir şeyi tahrik eder. Fakirlik ve ihtiyacını giderir. Yakın ateşte ısınmak korku ve sıkıntıya, kışın e, ateşte ısınmak kardeşlerim zenginliğe işarettir. Rüyada ateşe girdiğini görmek, o da orada azap edildiğini görmek malca zarar eder veya o şahsın Allah muhafaza etsin cehenneme gireceğine sebep olacak bir günah işleyeceğine işarettir. Büyük günahlardan bir günah olmalı ki kardeşlerim cehenneme girmesine sebep olacak bir günahla tabir edilir. Ya Rüyada ateşe girdiğini ve ateşin azabını tattığını gören kimse bir fitneye düşer. Ateşin elinize girip böyle birden kaybolduğunu görmeniz, o da işinizde haram mal elde edeceğinize işarettir. Allah muhafaza, o zaman bu kişiler kazancına, işine, gücüne dikkat etmeliler kardeşlerim. Ateşe girip ondan zarar görmek günah işlemeye yorumlanır dedik. Ateşin üzerinden atlamak ya da ateşe girip ardı sıra çıkmak, bir zarar görmemek, o da cennete girmeye inşallah tabir olunur sevgili kardeşlerim. Rüyada kendisini böyle ateşten bir yerde, ateş olan bir yerde görmek, korkuya kapılmaya, zarar görmeye, ateş ve duman görmek, hediye almaya, evini yanarken görmek haram mala işaret eder. Ateşin bir yeri yaktığını görmek, malın zekatının verilmediğine işarettir. Ya bak dikkat. Zaten artık maalesef günümüzde insanlar zekat vermeye değil, zekat vermemeye uğraşıyorlar. Nasıl yapsam da üç beş kuruş az versem, nasıl yapsam da zekattan yırtsam. Ver işte, Allah Teala sana vermiş. Sen de ver de fakir fukaraya. <laughs> Zaten zekat nedir biliyor musun? Fakir fukaranın, garibanların senin malındaki hakkıdır. Hakkı, o onun hakkı. Anladın? Ya insanın rüyasında kalbini yakan bir ateş görmesi kara sevdaya yorumlanır. Ya ağaçların yandığını görmek değerli bir insanın, toplum nazarında çok itibarlı bir insanın ölümüyle meydana gelecek sürtüşmelere işaret eder. Sevgili kardeşlerim, ateş rüyası böyle. Allah'ım hayra çıkarsın. Tabii çok genel mana itibarıyla ateş, tedbir, ikaz, uyarı başlıklarını, yorumlarını daha çok fazla görüyoruz kaynaklarımızda. Sevgili kardeşlerim, sizler de gördüğünüz ve tabirini merak ettiğiniz rüyalarınızı inşallah bize yazın. Onların da yorumlarını sizlerle paylaşalım kardeşlerim. Allah-u Teala Celle Celaluhu gördüğünüz rüyalarınızı hakkınızda hayırlı eylesin, mübarek eylesin, hayırlara vesile eylesin. Allah'a emanet olun güzel kardeşlerim.